Film hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Vallahi heyecanla bekliyoruz çünkü bu benim çok birliktelik yaşadığım, benim kuşağımın çok değerli dostlarından biriydi.
Evet. Evet.
Şarkılarıyla büyüdük lafı vardır ya, beraber söyledik sayılır.
Evet.
Şimdi filmini seyredeceğiz. Biraz heyecanlıyım.
Heyecanlı. Unutamadığınız bir anı var mıydı acaba Cem rahmetli yani?
Ya çok yaşadık ama hangi birini anlatayım ya? İlk benim üniversitede, geçen şimdi de söyledim.
Mesela. Evet.
İlk kez böyle bir etkinlik yaptık fakültedeki bizim gençlik kurumumuzun adına. Hepsi geldiler.
Aha.
Başta Cem Karaca geldi ve en büyük konserini yaptı Ankara'da. Bu sene 67.
Evet. Sene 67.
O zaman dostluğumuz başladı.
Peki bu keyifli röportaj için çok teşekkür ederim. Peki projeleriniz var mı şu anda efendim?
Filmler çektim. Şimdi bir diziye başlamak durumundayım.
Durumdayız.
Kapadokya'da bir çekime.
Kapadokya.
Sonunda evet dedim ben ya.
Filmin adı neydi abi?
Film çektim daha oynamadım. Bir iki filmim var çektim. İki tane bekliyor sırada sinema salonu var yani.
Aha. Evet, peki çok teşekkür ederim.
Merhabalar, nasılsınız?
<laughs> Oy.
Kapatabiliriz.